Arkadaşlar, iyi çalışmalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son indeks dosyasını oluşturmuştuk ve o dosyada kaydımızı yapmıştık. Yukarıdan aşağıya göstereyim arkadaşlar. Burada indeks ekle diye bir fonksiyon oluşturduk bir önceki videoda. Veri eklemede yaptığımız işlemi aynen indeks ekleye de iki tanesini gönderiyordu parametre olarak. İndeks oluştur diye bir fonksiyonumuz vardı. İndeks yazdır, veri yazdır, menü ve main'di. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Önce bir F11 ile bir çalıştırayım. Kaldığımız yerden görelim. 2'ye bastığım zaman bunlar verideki dosyalarımız. Buradaki şu no ve adresi indekse aktarıyorduk. 2'ye, 3'e bastığım zaman indeksteki kayıtlarımızı da görüyorduk. Şimdi buradaki kayıtları sıralı olsun arkadaşlar. Yani küçükten büyüğe no'lar, numaralar 4, 5, 6, 10 diye sıralı olsun. O yüzden bir sıralama fonksiyonu oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi yukarı geleyim. Yukarıya kadar. Şimdi ne yapalım? Şurada indeks ekle, indeks eklenin üzerinde yapalım. Void index sırala diye bir fonksiyon olsun. Bu fonksiyonumuz indeksteki verileri sıralasın arkadaşlar. Bu sıralama işlemini nasıl yapacağız? İndeks eklenin içerisindeki şunları kullanabilir miyiz? Şunları alayım arkadaşlar. Şuraya yapıştırayım. İndeks A artı ile bir işimiz var mı? Var. Şimdi önce okuyacağız arkadaşlar. Önce şunu şöyle yapayım. R artı olsun. Önce okuyalım. I pointer null değilse adım adım okusun. Şimdi kaç tane veri var? Önce onu bir bulalım ve bu verileri bir diziye kaydedelim. Diziyi de dinamik olarak oluşturalım arkadaşlar. O yüzden ne yapacağım? Şöyle bir tane integer n diye bir değişken oluşturacağım. Varsayılan değeri 0. Bir de i ve j diye oluşturayım. Lazım olacak gibi. Integer adres diye bir dizimiz olsun. Tabi bunu önce elemanları sayalım ondan sonra. Elemanı nasıl sayacağız? Şurada sayalım arkadaşlar. Şuraya geleyim. While'la sayalım. Şurayı sileyim arkadaşlar. Şimdi şurada bir aşağıda var mı acaba indeks ekle? Burada değil de veri ekle. Tamam, şurada baştan yazayım arkadaşlar. İndeksteki dosyalarımızı sayalım. F scanf ile sayalım arkadaşlar. I pointer yüzde d ters slash tab yüzde x ters slash n.
Neydi bu değişkenlerimiz? Şöyle adres operatörünü koyayım. Şurada bir şey değişken oluşturuvereyim arkadaşlar. Struct index index diye bir değişkenimiz olsun. İndeksin içerisindeki ögrno, indeksin içerisindeki ögrno adres. Şuna da adres operatörünü ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi while'ımız okuyacak. Şurada while bir parantez açalım. Her döndüğünde, okuduğunda n 1 artsın. Burada kaç satırlık kayıt var? Zaten indeks dosyamız şöyle arkadaşlar, bir bakalım. İndekse bir gidelim. Mesela indeks ya da şöyle veri datı bulalım. Veri dat kaynak dosyasına git. Şimdi bu değildi arkadaşlar. Yedektekine gitti. Veri nokta dat şunun içindeydi herhalde. Birkaç deneme yaptık da arkadaşlar. Şurada. Şimdi indeks dosyamda gördüğünüz gibi 4 kayıt var. Veri dosyamda tabi burada da 4 kayıt var ama buradaki kayıt binary olduğu için bizim anlayacağımız dilde değil. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Bunu sıralı yazdıracağız. Hem dosya sıralı yazacağız hem de ekrana. Şimdi girelim şuraya. Burada ne yapıyorduk? N ile satır satır okuyacağız. Her satırı okuyacak, aşağı inecek. En son burada şunu yapalım. Eşit olmadığı sürece EOF'a dosyanın sonuna kadar oku dedik. Burada sıfırdan başlattığım için n kaç satır varsa while'a ona göre dönecek. Şimdi burada saydıktan sonra şurada bir dizi tanımlayacağım ama dizinin boyutunu da burada oluşturalım isterseniz. Onu da şöyle yapayım arkadaşlar. Bir integer adres diyeyim. Bunu şöyle pointer yapayım. Integer no diyeyim. Bunu da pointer yapayım. Bunu dinamik olarak tanımlayalım. Buraya geldikten sonra, while'a geldikten sonra adres dediğimiz dizi malloc fonksiyonuyla bir dinamik olarak bellekte yer ayıralım. Adresimizin tutacağı şey n adet kadar olacak. Ne diyeceğiz? Integer diyeceğiz. Malloc size of integer. Şu size of'un önüne n çarpı diyelim. Burada ne yaptık? Adres diye bir değişken tanımladım. Bu bir dizi gibi düşüneceğiz. Dinamik dizi. Burada da o diziye olan bölgeyi bellekten yer ayırdık. Aynı şekilde şeyi de oluşturalım. No eşittir. Hatta şuraya kopyalayıvereyim. Yapıştırdım. Sadece şurayı no yaptım.
Şimdi burada arkadaşlar ne yapmaya çalışıyorum? İndeks dosyasının içerisindeki verileri, iki sütunluk veri vardı. Biri adres, biri de no. Bunları dizilere aktaracağım arkadaşlar. Daha sonra sıralayacağım. Tekrar kaydedeceğim. Şimdi şuraya geldikten sonra while'dayken, while'dan çıktıktan sonra dizileri dinamik olarak tanımladım. Şimdi tekrar dizilere verileri aktaralım. Nasıl aktaralım? While'la da aktarabiliriz. Şuradaki while'ı tekrar alayım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Tabi burada fscanf dosyanın sonuna geldi. Tekrar pointer'ı, yani şu pointer'ımızı başa alalım arkadaşlar. İ pointer'ı. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Rewind diyelim. I pointer. Burada pointer while'dayken <coughs> pardon arkadaşlar. While'dayken sona gelmişti. Dosyanın sonuna. Burada rewind pointer diyerek pointer'ı tekrar başa aldım. Pointer burada gösterici olarak gözüküyor. Şimdi ne yapacağız? Başa aldıktan sonra tekrar baştan başlayacak, okuyacak. Artık n'i saymayacağız. Ne yapacağız? Burada dinamik olarak oluşturduğumuz dizinin içerisine kaydedeceğiz. No'nun burada arkadaşlar okuduğumuz her satırın iki adet değişkeni var. No ve adres. No'yu burada atayalım dizi olarak oluşturduğumuz şeye. Şurada bir integer i oluşturmuştum yukarıda. Lazım olur demiştim arkadaşlar. İ'nin neyi atayacağız? No'yu atayalım. İndeksin ögere no'su. Aynı şekilde adresin i'inci indisine de indeksin ögere no adresini atayalım. Tabi i 1 artı artı diyelim arkadaşlar. Şimdi burası tamam. Yani biz verideki, indeksteki tüm kayıtları diziye aldık. Dinamik olarak oluşturduğumuz diziye aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şurada i'yi bir sıfır alayım önce arkadaşlar. İ'yi tekrar sıfır aldım. Hatta şurada no ve adresin no i'inci değerini şöyle yapalım, kapatalım. Aynı şekilde adresin i'inci değerini de şu şekilde kapatalım. Tamam, işimizi sağlam alalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi artık dizinin içerisinde ya sıralamamızı yaparız. Tekrar text dosyasına kaydederiz. Sıralamayı da şöyle yapalım. Bir while oluşturuvereyim. While. İ'yi şurada sıfır almıştım ya. Tekrar i küçük olduğu sürece n'den. N'i yukarıda bulmuştuk zaten. Nerede? Şurada bulmuştuk. Eleman sayısına kadar. İ artı artı diyelim. Ya da bunu şöyle yapayım arkadaşlar. For'la yapayım.
Şurada j vardı. J'yi de o şekilde kullanmış oluruz. For diyeyim arkadaşlar. I sıfırdan i küçük n'den i artı artı. Tekrar bir iç for döngüsü. J sıfırdan j küçük n eksi 1'den diyelim. J artı artı. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Küçükten büyüğe sıralayacağız. Bu zaten programlamada standart sıralama algoritması. Ne yapalım? If diyelim. Şuradan no'yu aldık ya arkadaşlar. No'nun i'inci indeks, pardon, j'inci indisi büyükse no'nun j artı 1'i. Burada j artı 1'i, o yüzden n eksi 1 yaptım arkadaşlar. Büyükse o zaman yer değiştirelim. Integer temp diyelim. Önce bir geçici temp oluşturayım. No'nun j'sini alayım. No'nun j'si eşittir no'nun j artı 1'i. No'nun j artı 1'i de eşittir temp. Burada yer değiştirdim. Yani j ile j artı 1'i yani j'inci değerle bir sonraki değeri yer değiştirdik. Burada sadece no'yu değiştirdik arkadaşlar. Aynı şekilde adresi de değiştirelim. Şunu kopyaladım. Yapıştırdım. Şuna yukarıda tanımladığım için no değil bu adres. Şu no'ları adres yapalım arkadaşlar. Adresi de bu şekilde değiştirdik. Tamam. Şimdi burada yer değiştirmeyi yaptık. Yani şu for döngülerinden çıktığı zaman dizideki değerler küçükten büyüğe sıralanmış oluyor. Sıralanmış olduktan sonra artık biz bunları tekrar text dosyasına kaydedelim. Şimdi şurada ne yaptık? Index text dosyası okuma modunda açtı. Başa gitti. Şurada kapatayım arkadaşlar. Rewind dedim ama şu while'dan sonra ya da şurada dosyayı kapatacağım. Tekrar açacağım. Bu sefer de yazma modunda açacağım. Gerçi rewind deyince başa giderdi ama R artı dedik. Bir deneyelim arkadaşlar. Olmazsa şey yapacağım. Şurada sadece tekrar yine rewind diyeceğim. Pointer başa alsın yani. Artık yazalım. Yazma işlemini de şöyle yapalım. While'la da yazabiliriz. Bir bakayım. Tekrar şurada i'yi önce yine 0 alayım arkadaşlar. Unutmayalım. While diyeyim arkadaşlar. İ küçük olduğu sürece n'den. Tamam. Şimdi satır satır kaydedelim. Ne yapalım? Printf ile ekrana yazıyorduk. Fprintf ile de dosya kaydediyorduk. Hangi dosya? I pointer'ın gösterdiği dosya.
Şurada R art dedim ama acaba iyice emin olamadım. Bir bakacağız artık. Yüzde D ters slash tab yüzde x ters slash n. Neyi kaydedeceğiz arkadaşlar? Dizinin, pardon dizi diyorum, no'nun i'inci değeri, adresin i'inci değeri kaydedeceğiz. İ'yi bir artıracağız. Burası da tamam. F printf i pointer tamam. Zaten R artı dediğim zaman hem okuyor hem de yazıyor. Burada rewind diyerek pointer'ı başa aldım. Doğal olarak yazılı şeyi baştan silecek. Tekrar üstüne yazacak. Adet eşit olduğu için muhtemelen sorun olmaması gerekiyor. İşlem tamam. Artık i pointer'ı close edelim arkadaşlar. F close diyelim. I pointer. Eğer hata olursa da zaten bu şekilde bir mesaj verecek. Şimdi dosya oluşturulamadı değil de dosyaya ulaşılamadı desin. Hata olsun arkadaşlar şimdi. Burada F close'la da kapattım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? İndeks sırala. Biz bu indeks sıralayı aslında arka planda bu fonksiyonu çağıracağız. Nasıl çağıracağız? Nerede çağıracağız? İndeks sırala diye bir fonksiyonu çağıralım. Şurada arkadaşlar ekle dedikten sonra yapalım bunu isterseniz. Hemen altında ekle vardı ya. Şurada if'ler f close'la kapattık. Şurada çağırabiliriz aslında. Burada çağırsak i pointer tamam. Şurada çağırayım arkadaşlar. İndeks sırala. Tamam. Şimdi yani bir ekleme yapılınca tekrar bir sıralama fonksiyonunu çağıracak. Burada gerekli sıralamayı da yapacak. Bir bakalım buraya kadar hata varsa düzelteceğiz. Şurada eşittir demeyi unutmuşuz. F11'e bastım arkadaşlar. Önce 2'ye bastım. Gördüğünüz gibi verilerimiz bunlar. 10'dan 5 sırasız bir numara var. 3'e basıyorum. 10'dan 5'e doğru gidiyor. Şimdi yani küçükten büyüğe değil. Bir karışık bir durum var. Şimdi ekleme yaptığım zaman bu kısmında sıralanmış olması gerekiyor. 1'e basarak bir ekleme yapalım. 1 dedim. Numarası 3 numaralı olsun. Şöyle bakayım. 5, 4, 3 numarası 7 numara olsun arkadaşlar. Öğrenci numarası. Dersi 100, ders kodu 170 olsun.
Puanı da 70 olsun. Enter'ladım. Kayıt işlemi tamam. Bir şimdi 3'e basalım. Pardon, önce 2'ye basayım. 7'yi alta kaydet. Veri bu şekilde, en son bunu aldık. Ancak bir de 3'e basarak indeks dosyasını görelim. Burada bir sıralama yaparken hata yapmış arkadaşlar. Yani 5 kayıt var. 2, 4, 5. 2'ye basayım. Burada da 5 kayıt var. Ancak bir yerde hata yapmış. O hatayı bulalım ve düzeltelim. Şimdi nerede hata yapmış olabiliriz ona bakacağız. İndeks sırala okudu. Şurada okurken bir hata yapmış olabilir miyiz? Fscanf ile okuduk. Adresi ve no pointer artırdık. Tamam. Rewind diyerek pointer'ı başa aldık. While'la sonuna kadar tekrar okuduk. Fscanf no dedik. İndeksin no'su. Adres dedik. İndeks ögere no adresi aldık. Tamam. İ'yi arttırdık. Kapattık. Burada bir sıralama yaptık ama sıralamada bir hatamız olabilir mi? Temp no. No'nun j'si j artı 1, j artı 1 temp. Adres j. Burası da tamam. Tekrar pointer'ı başa aldım. I küçük, i artır, yüzde d, yüzde x, no'yu adresi kaydet. Burası da doğru ama bir yerde hatamız var arkadaşlar. Bir tane daha bir çalıştırayım. Şöyle 2'ye bastım, 3'e bastım. Şimdi program açılınca direkt kopyaladı arkadaşlar ama sıralı değil gördüğünüz gibi. Tekrar bir ekleme daha yapacağım. 1 dedim. ÖGR no. 3 numaralı olsun. Ders kodu 130 olsun. Puan 30 olsun. 2'ye bastığım zaman sıkıntı yok ama 3'e bastığım zaman burada şeyleri sıfırlıyor arkadaşlar. Şurada acaba nerede hatamız var? B7 A80 diye bir adres var mı ona bakalım. Şimdi burada 0 diyeyim, bir çıkayım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım ben. Evet arkadaşlar, ben hatayı buldum ve düzelttim arkadaşlar. Hata şundan kaynaklanıyormuş. Burada ilk başta i'yi başlatırken başlangıç değeri vermediğimiz için olmuş arkadaşlar. Onu şurada i'yi şimdi bakın. İndeks sıraladaki şu indeks i'yi tanımlarken başlangıç değerini 0 vermediğim için hatamız oymuş arkadaşlar. Ben sadece bunu 0 olarak atadım.
Şimdi sıralamamız tamam. Şurada bir test için yapmıştım bunu. Tamam. Şimdi başka bir değişiklik ekleme yapmadım arkadaşlar. Şimdi bir sonucu görelim. Bir iki tane deneme amaçlı bir kayıt yaptım. Şimdi F11'e basıyorum arkadaşlar. 2'ye basıyorum. Kayıtlarımız bunlarmış. Kaç tane? İşte 10 tane falan kayıt var. 2, 4, 6, 8, 10 tane. Burada küçükten büyüğe değil. Gördüğünüz gibi yukarıda 10 var. 5, 4, 6, 7. En son 15, 12, 11 gibi sayılar var. Bu kullanıcıdan en son 11 numaralı kayıt almışız. Şimdi 2'ye basalım. Pardon 3'e basalım. Burada da sıralı değil. Ancak şimdi yeni kayıt yaptığım zaman bu sıralı olacak arkadaşlar. Bir yeni kayıt yapalım. 1'e basıyorum. Yeni öğrenci numaramız burada olmayan bir şey girelim. 10, 5, 4, 3, 2 yok burada. 2'yi ekleyelim. 2 numaralı olsun. Ders kodu 120 olsun. Öğrencinin puanı da 20 olsun. Enter'ladım. Kayıt işlemi tamam dedi. Burada bir hata verdi arkadaşlar. Acaba hatayı niye verdi? Ona bakalım. Şimdi F11'e basayım. 2'ye basalım. 3'e basalım. Kayıt eklediğim zaman hata verdi. 1'e basalım. Bir kayıt daha ekleyeceğim. ÖGRNO kaç olsun? 18 olsun. Ders kodu 100, 1800 olsun. Puanı 180 pardon 81 olsun. Enter'ladım. Kayıt tamam. Şu an yaptı arkadaşlar. Bir hata vermedi. Şimdi 2'ye bastığım zaman 18 numaralı kayıt en altta gördüğünüz gibi. 3'e bastığım zaman gördüğünüz gibi küçükten büyüğe sıralamış. Yani 2 numaralı en başa geldi. 3, 4. En büyük sayı 18. En sonda 18 var. Şimdi tekrar yeni bir kayıt yapalım. Mesela onu kaça yapacağız? 2 var, 3 var, 4 var. 1 numaralı kayıt yok. İsterseniz 1 numaralı bir kayıt yapalım. 1'e bastım. ÖGRNO 1 olsun. Ders kodu 100, 110 olsun. Puanı da 10 puan olsun. Enter'ladım. Şimdi 2'ye basıyorum. Burada tüm kaydımız var. En son bunu yapmıştım. İndekste de 3'e basarak indekste 1 en başta gördüğünüz gibi. Şimdi yeni bir kayıt daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yok. 8 ve 9'u yapalım. 1'e bastım arkadaşlar. ÖGRNO 8 olsun. Ders kodu 180 olsun. Puanı 80 diyeceğim. 1'e basarak yeni kayıt yapıyorum. 9 numaralı olsun. Ders kodu 190 olsun. Puanı 90 olsun. Şimdi kayıt işlemi tamam dedi. Şimdi burada bir hata verdi arkadaşlar. Acaba burada bir hatamız mı var? Hatamız neden kaynaklanabilir? Şimdi 2'ye basayım. 3'e basayım. Bir yeni kayıt yapalım.
Kaç olsun? 10, 5, 4 olmayan bir şey arıyorum. 9 var, 8, 7 var, 11, 13 yok. 13 numaralı olsun. Ders kodu 1300 olsun. Puanı da 35 olsun. Enter'ladım. Şimdi 2'ye basıyorum. Burada verilerimin tamamı. 3'e basıyorum. Sıralı bir şekilde 1'den 18'e kadar. En son 13'ü yapmıştık. 13 de buraya yerine girmiş. 13'ün puanı bu adresi de şu arkadaşlar. A0 diye bitiyor. AC A0 diye bitiyor. Bir 2 ile bir görelim. 13 en son yapmıştık. AC A0 ile bitiyor. Şimdi buraya kadar doğru arkadaşlar. İndeksi yaparken bir hatayla bazen karşılaşıyoruz ama ben ona ayrıntılı bakacağım. Süreye bakayım. Tamam. Şimdi sıralamamızı sıfıra bastığım zaman da çıkıyoruz. Şimdi sıralamayı yapıyor arkadaşlar. Bazen bir hata alıyorum ama ben ona ayrıntılı bakacağım. Bir sonraki videomuzda da kayıt bulma, kayıt güncelleme, kayıt silme işlemlerine geçeceğiz. Bu arada da ben şu sıralamada bir hata alıyoruz. O kısmı bulup size göstereceğim arkadaşlar. Göstereyim. Baştan sona şu anki aşamaya kadar kısmı göstereyim. Bu video şunu yaptık arkadaşlar. İndeks sırala diye bir fonksiyon oluşturduk. Burada küçükten büyüğe indeksteki kaydı sıraladık. Ekleme ve diğer kısımlar zaten önceki videolarda yapmıştık. Tamam. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.